Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda ahır işinde artık bitirdik biliyorsunuz. Son videomuzda saat 10 gibi paylaşmış olmam lazım. Şimdi yapacağım işlem domuz alacaktık abi. Domuzumuzu alalım, ahırımıza salacağız ve domuza artık hiç karışmayacağız. Çünkü fazlasıyla yemini suyunu koyduk. Bir yavruluk için yem yer isterse yavrular yemezse yukarıdan yavrular için ayrıca yem yapacağız. Bunu da yayında falan hallederiz büyük ihtimalle. Bu araba niye gitmiyor? Arabada kafayı yemiş. Kendini sağa sola vurmaya çalışıyor. <clears throat> Hemen videoya girdiğimiz gibi sizlerden ricam video like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz artık bir Ranch Simulator kanalı olduk resmen. Daha güzel bir şekilde evimizi yapacağız. Binamız var. Apartman yaparız. Ben önce hayvanlarımızı halledelim. Şu ağacı keseceğim buradan. Ben hatırladım bir ara onu. 3 tane domuz alacağız abi. 2 dişi bir erkek. Oyunda para kazanmak istiyorsanız yöntem bu abi. Domuz alın. Bırakın sonra yavrulasınlar. Erkekler için mezbahane. Dişiler için hiçbir şey yok. Femile meli. Tamam. Tabi domuzlar için daha sonra yapacağım farklı plan var. Onu daha sonra yapacağım tabii ki de. Şu an ahırda bir sistemde bozukluk çıktığı için dondurmak zorunda kaldık o sistemi. Normalde şey yapacaktım. Diğer videoda anlattığım iki tane ahırı arabada boş yer yok. Nasıl yok? Üç anlıyor mu bu domuz? Neyse az gezip ben geliyorum, tamam. Hiç gezin sen dışarıda. Oğlum bu araba 3 kişilik değil mi ya? Nasıl 2 kişi alıyor ya? Lan UTV'de 2 kişi alıyor. Saçmalığa bak. Ben bunu 3 biliyordum. O yüzden direkt 3 satın aldım. Lan araba A'ya basıyorum hani A. O tarafta 3 taraf gitmen gerekiyor senin. Bak ikisini dişi mi aldık? Bir erkek bir dişi almışız herhalde. Bir şey denemek istiyorum ya. Direkt aldığım gibi çiftleşirse kaç yavru verecek? Onu mesela merak ediyorum ben. Ben bir verdiğinde 6 verdi, bir verdiğinde 5 verdi. Bazısı 4 veren de oldu. Bir de domuz da böyle büyüdüğü zaman hani olgunlaşınca çiftleştiğine kadar yavru yapacak. Bunu çok merak ediyorum aslında. Bu araba bok gibi olmuş hiç. Gel lan buraya, kaçmak yok. Evet, değil mi bir de bana. Geç şuraya.
Yallah Tanzik. Yallah. Gel gel. Gel kız buraya. Sıkıntı. Tamam hadi size eyvallah, ben gidiyorum. Bunu diğer adaşınızı da getireyim. İnşallah iki erkek bir dişi almamışındır. Yoksa dişiyi telef edecektir. Oyunda amma geyik olmuş ha. Her yer geyik kaynıyor. Demeden oldu. Yani gram kadar bilgim yok nasıl yaptığımı, onun nasıl olduğunu. Bunda benzin bitiyor. Şöyle burada da var. Lan dur git, arabaya çarpacak kendini gerizekalı. Dönmüyor ha, ciddi dönmüyor. Bunun direksiyonuna bakmaları lazım be. Kankam niye bir yere gitmedin? Canın mı sıkıldı? Kimsin lan sen? Canıma mı siklerim? Erkeğmiş. Allah, diğer de erkek herhalde. Yani demek oluyor ki erkek bir dişi almıştı herhalde. Bu arada oyuna daha 15'te bir güncelleme daha gelecek biliyorsunuz. Tahminimce o 15'te onun güncelleme ile birlikte şey gelecek ya. Yani inek yavrusu gelmez büyük ihtimal. At da gelmeyecek. Hatta Ağustos'ta demişlerdi. İnek yavrusu büyük ihtimal Ağustos gibi gelecek tahminen. Eksikler giderilir. Bug'lar falan. Bir de yeni hayvan gelebilir mesela. Şimdi dişi misiniz? Dişi. Evet, iki dişi varmış. Gel lan hadi iyisin yine. Ha, ikisini evret aldım. Gel buraya. Evretlerine iyi bakarsın. Tamam mı? Geç içeri. Nasıl geçmem? Manyak mısın oğlum sen lan? Ahırın kapı açık, tamam. Ha sen tıklasana. Hiç yok. Ahır şurada bozuldu ya. Ne de o? Moralim bozuldu ona. Burayı koymuyor abi. Yanlış ne yaptık? Şu ahırı bitirmeden bunları koymamız gerekiyordu bu şekilde. Gördüğünüz gibi bakın. Şey takılıyor camına. Oranın. Ya belli olmaz. Bir gün kafam eserse eğer bayağı zor olacak ama tümünü yıkıp baştan bir daha yapmayı düşünüyorum.
Gördüğünüz ahırların tümünü. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil ve hepsini. Şimdi bu videoda başka ne yapacağız? Domuzlarımızı aldık. Depomuz hazır, tamam. Depomuza artık yem bitme olayı yok. Şuraya artık bir yok etme zamanı geldi. Çünkü tavuk kümesine de bir ufaktan bir hazırlık yapalım. Bir iş yapalım daha doğrusu. Tavuk kümesini nasıl yapacağım? Ev tarzı yapmayı düşünüyorum ya. Bu videoda biraz bakalım. <clears throat> Ben size iki seçenek sunayım. İki seçenekten birisini tercih edin. Şu olsun ve da bu olsun. Böyle yeni evimizi yapıyoruz. Bugün yayında bitiririz onu büyük ihtimalle. Hadi lan derine niye üzülmüyorsun lan? Nasıl pis gözüküyorsun sağ solda lan? Dolu olduğu için onu buraya koyalım. Şu domuzun oradan gitmesi gerekiyor. Şu ağaçtan olduğu yere yapabiliriz aslında. Kalsın orada. Onunla işimiz yok. Şurası olur mesela bizim için uygun. Gayet. Şu an hazır. Çocuk uyumuyor. Direkt beni bekliyor. Ağaç havaya uçtu. Geri düştü. Gözlerine bak, yalan söyleme. Discord'u açayım. Şimdi tab tuşuna geçtik. Bir numara olarak kümes düşünürsek, kümes bir numara olarak düşünürsek, şunu yani şöyle anlatayım. Gümüş biraz sanki. Bu küçük. Bu ve bu. Tabi bunlar üçü aynı yere değil. Biri burada mesela, biri şurada, biri burada, biri burada. 3 tane. Hatta öyle yapalım bize. Şey yapmasın, insanların kafası karışmasın. Ve neden bu? Böyle şura olur. <clears throat> <clears throat> Bu şekilde tavuk kümesini yapıp etrafını çitle mi çevireyim? Yoksa şöyle bir şey mi yapalım? Ne diyor? Şu. Bu sistem 1 bu olsun. Sistem 2 de 2 2 yeterli. Bunları tabii siz kararını vereceksiniz. Ben vermeyeceğim. 1 numara diyorsanız 1 numara yapacağız. 2 diyorsanız 2 yapacağız. Hatta hepsini pencereli yapalım. Kapı koyalım bir. Unutmadan yapalım onu çünkü. Şuradan pencere olayına girelim. Daha bir daha vardı aslında. Bunu da koyalım. Tamam. Bunu yaptık. Şimdi çatısını da yapalım abi bunun hemen bir şekilde. Neydi o? Şuydu herhalde ya. Wolf roof. Olsun. Niye koymuyorsun buraya? Nasıl bir diyorsun? Koyma. Tamam. Bu tarafa koysana yavrum. İnat ya, koymayacak. İnat inat. Dur. Tamam. Tamam. Şuradan Kanal onun içerisinden şöyle bir tane koyalım. Bir tane şunu koyalım. Bir. Bu arada taba basmama gerekiyormuş ki tabi. Sağ kliğe tıkladığımızda evet açılıyormuş, doğru söylüyor. Tamam. Ah şeyimiz bu şekilde kümesimiz. Önüne tabii ki de merdivenden çıkabiliyor bu hayvanlar. Onun için şöyle bir basamak da yaparsak bir şuraya ve içeriye yem olarak yemli koymayı düşünmüyorum. Dışarı koyacağım onları. Başka ne koyabiliriz? Başka yok. Bunu da aynı şekilde çitle kapatıp dışarıya bir iki tane şöyle yemli koymayı düşünüyorum. Sizce hangisi olsun? 1 numara mı? 2 numara mı? Bunu abi yorumlarda mutlaka belirtin. Ona göre biz de bir sonraki videomuzda tavuklara geçeceğiz artık. Ona göre kümesimizi yapalım. Siz belirtirsiniz bunu 1 mi 2 mi diye. Ben şu Kaan'ı bir odaya davet edeyim bir. Hemen.
Kaan otta mı otta. Şimdi gel Kaan. Kaan.
Sesim geliyor mu?
Geliyor gel. Bu sistem sence hangisi olsun? Senin fikrin ne? Şu sağdaki olan 3 tane kümes olan 1 numara, soldaki kümes 2 numara. Hangi kümes yapsak daha güzel olur? Tavuk kümes tabi.
Bunu yapın, bunu yapalım abi.
Hatta dur ya da ya
Bunu tavuk kümesi yapalım.
şu büyüğün şunu da yapabiliriz aslında. Bak onu unuttum ben. Şöyle bir şey var büyükte. Mesela 1, 2, 4. Nerede o? Aklıma bu gelmedi benim hiç. Tamam buraya kapı koyarız. Tava basmaya gerek yoktu bu arada. Tamam. Diyecektik biz. Yine tava basıyoruz. Tamam. Lan niye olmadı bunu? Hah. Kapısını da koyalım. Aa, kapı olmaz mı? Büyük gelir. Tamam neyse önemli değil o. Buradan Wolf roof'unu yapalım. Wolf buna konuluyor mu onu bilmiyorum da. Binaya konmuyor evet. Konmuyormuş olmadı. Ben de şöyle iki kat yapalım. İki katlı olsun ama o iş yaş bastı. Baş şansımız yok. Ya da şunun birini yıkıp da dur bu değildi. Böyle bir şey de yapabiliriz birisine belki. Biri öyle biri böyle.
Bence ikisi de öyle olsun.
Bakalım ya hangisini isterlerse bir numara isterlerse bunu yapacağız. İki numara isterlerse onu yapacağız. Şimdi gidelim, domuz yem yemiyor. Niye böyle bir şey yaptı bu? Ben domuz aldım ama birisi yem yemiyor. Grev peşinde herhalde. Ha 7.
İyice acıkınca yer.
Tam 7 7. Ne kadar dedik? 7 7 gözükmüyor. Bu da yemiş. Tamam 3 domuzumuz var. Erkek mi bu? Tabii. Şimdi peşinde koşuyor. Tıklayacak onu. Şimdi ahır sistemimizi nasıl yapacağız bilmiyorum. Fikri olan varsa bir yazsın bunu. Çünkü şunu büyük ihtimal çok yakın koymuşum. Burada aynı mı mesela merak ettim. Yok abi bu da aynı ya. Bu da çok yakın. Demirleri birbirine sıfır. Ve bu bunun içine geçmiş durumda. Arasında boşluk çok küçük. Bu nasıl?
Aynısı. Batımızda camın şeyi gözüküyor, ikinci gözüküyor. Aynısı ya. Bizim yanlışımız ne oldu biliyor musun?
Ne?
Tamam, biz hapı yuttuk ya bu oyun. Bu oyunda ahırımızı düzelteceğiz. Birini boş bırakacağım tamam mı? Öyle bir şey düşünmüyorum. Vazgeçtim o işten. Çünkü boş bıraktım biraz daha tadı kaçıyor. Onun için şu ahırı yıkıp bunu yanına yeniden hepsinin temelini atıp temelini attıktan sonra doldurmamız gerekiyor. Yani bir ahırın temelini şu şekilde atıp parça parça yaparsanız olmuyor. Hepsinin temelini atmanız gerekiyor ki daha sonra yaparsınız ve hakkınızı helal edin. Lan o başı yıkma lan lan. Ha?
Efendim?
Onu oraya denk getirebileceğini düşünüyor musun? Hiç aklından öyle bir şey geçiyor mu?
Hepsi yıkılmayacak mı peki?
Efendim? En baş yıkılmayacak, devamı yıkılacaktı.
Hepsi yıkılmayacak mıydı?
Sadece devamı yıkılacaktı en baş hariç. Saat kaçta uyandın Kaan?
Yeni yeni uyandım ben.
Evet. Geçmiş olsun. Biz burayı keselim. Şu baş kısmına oyunu ana sayfaya dönüp yeniden şunları alıp yeniden geleyim ben abi. Dostlar videoyu burada bitiriyoruz çünkü şu ahırı ben komple hepsini yapmak istiyorum. O yüzden olmadı. Mecbur burayı yıkmak zorunda kaldım yine. Yıkıp yapacağız tekrardan. Biraz işimiz zor. İşimiz uzun, o yüzden videoyu burada noktalayalım. İnşallah bir dahaki videomuzda yani belki birkaç günkü video sonra ahırın hepsini bitmiş olarak videosunu çekeceğiz. Yaptığım yemlikler, sular komple hepsi yıkılacak abi. Bunlar da engel oluyor yapmaya. O yüzden kendinize iyi bakın. Video like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.